yüz star hediyesi açıyoruz. Ben bunu burada böyle gördüm. Dükkanda ücretsiz yazıyordu. Elim ayağım titriyor. Doğru mu acaba? Bir bakalım. yüz star hediyesi. Gerçek misin sen? Arkadaşlar sanırım evet. Arkadaşlar şu an yüz star hediyesini açıyoruz. Destansı. Arkadaşlar hiç inanamazdım böyle bir şey olacağına. yüz star hediyesini verdi ama oyun bir tık donuyor. Sanırım serverlardan dolayı herkes açıyor yüz star hediyesini. Bayağı heyecanlıyım. Yani mutluyum, bayağı mutluyum. yüz star hediyesi yani düşünün. İçinden neler çıkacak. Bir sürü şey çıkacak içinden. Ender çıkabilir. Ondan sonra konuşurken de hızlı hızlı açıyorum. Süper Ender çıkabilir. Destansı çıkabilir. Ve Cold'un rastgele açıyoruz. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Yani yüz tane star hediyesi. Bu videomu izleyeceğinizi düşünüyorum. Yani bayağı güzel bir şey oldu. Zaten niye dün açamadık diye sorarsanız Brawl, hani Brawl Stars şey yapmış. Serverları daha iyileştirmiş. Serverlar çökmesin diye. Ama serverlar bir tık donuyor. Ama neyse. En azından yüz star hediyesini açabildiğimize şükür olsun.
İnşallah
Ama o kadar sevindim ki ya. İnanamazsınız. Yani tipimden niye böyle sesim böyle diye sorarsanız hem hastayım hem dükkandayım, fazla ses çıkartamıyorum.
Eskiden diyor yani üç tane adam çalışıyor.
Evde olsam kudururum.
Üç tane adam çalışıyor düve atamadım. Eskiden diyor üç tane adam çalışıyor düve atamadım diyor.
yirmiye varmışızdır. Gizemli.
Masaya basamıyor,
Ah be, oyun Simgesi verdi.
Bir kere yetiştiriyor.
Videoyu hiç hızlandırmayacağım. Zaten uzun zamandır video atmıyorum. Çok güzel oldu ama bu. Yani hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Hem konuşmaya çalışıyorum. Zaten bu etkinlik bayağı güzeldi. Umarım efsanevi çıkar.
Sesin gelmiyor.
Yani yüz tane star hediyesinden bir tane bile efsanevi çıkması lazım yani. Değil mi? Ama hep ender çıkıp duruyor yani. Bunda da ender çıktı ama buna da şükürler olsun en azından. Arkadaşlar karakter çıktı. Ona da şükürler olsun yani. Bir, çok güzel bir şey göstermesi. Bu arada restoranttayım. Annem restoranda çalışıyor. Yanına geldim.
Yani paketi hazır mı? Paketi.
Hastaneye gideceğiz az sonra. Çok hastayım. Hastaneye git.
Tamam güzel mi? Baksana şimdi.
Hastaneye gitmeden önce şey yapıyorum. Hastaneye gitmeden önce sizin için video çekiyorum.
Bir şey etmedi çocuğun öyle bir şey. Yaptıktan sonra
Bak buna, bu da yani güç puanı da iyi. Ona da şükürler olsun. Güzel bir şey. Çünkü arada sırada güç puanına çok ihtiyacım oluyor. Bir tanecik efsanevi verse çok pis mutlu olacağım. Hadi bakayım, bazılarını yavaş açacağım. Çünkü güvendiklerimi yavaş açacağım.
Mantarlar.
Neyse.
Adamlar
Bu da güzel ya.
yani hayvanlar seni getirerek bu gücü vereceğim.
Efsanevi verse vallahi kendim içinde zıplayarak halay çekerim.
Nerede
İki parmakla açacağım. İki parmak.
Bilmem bizim yaptığımız çok daha çok mu?
Hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. Video çok fazla uzun olmasın. Yok, uzun olsun da bir tık on dakikaya geçmesin diye düşünüyorum.
Sonradan getiremedi. Bir, bir şey.
Bir de bana geliyor. Hafta sonu
Destansı. Evet. Buna da şükürler olsun. Bu da çok güzel.
şansın varsa
Destansıyı da severim.
evet, aynı günü geçerli
Süper ender. Güzel.
öyle bir şey yapmaz yani.
Güzel. Böyle destansı veya üzeri gelince çok mutlu oluyorum.
He, ayın birinde.
Geri o
Olmaz oğlum, o değil şey, sıkıntı yani adam şey bir şey de yapmazsa arasın yani.
bir tane daha destansı veya gizemli versen. Ama bir tane kara bir tane veya iki tane karakter iki tane karakter çıktı sanırım.
Onu beller otururlar onun için yani aynı günü geçerliyse aynı gün Ha bir gün öncesi, bir gün öncesi olur, iki üç gün öncesi o zaman gidebilir yani.
Şanslı hissediyorum kendimi.
Bir gün çünkü inşallah gelelim diye.
Şanslı hissediyorum. Bunu da kendimi ver Bedir.
Bir sürü şey var oldu mu şey bellenir yani.
Hadi hadi hadi. Yükseltebilirim.
Orada hani şey yaparsa
Ah, destansı güzel ama buna da şükürler olsun. Bu da çok güzel.
Ya ayın birinde çocuk doğum olmuş olsa oğlum tamam değil de ben olmasam yani hiçbir şey yapmasam bile orada olmam lazım.
Tamam. Evet.
Ben olmazsam işte dediğim gibi bu ölünceye kadar bellenilir yani. Biliyorsun yani her şeyi.
yüz tanenin hepsinde umarım ender çıkmaz da.
Evet. O yüzden. Evet.
Destansı iyi.
Evet. Biraz iki gün sonra iptal etme şansın olursa şey yaparsın.
Bu da güzel ya.
Hani bilirsin bir kere böyle hani iki hafta gitmişken dönüşte veya giderken ayarlayıp gözünden hiç olmaz oldu mesela bir vakit olmaz.
Böyle
Hani öyle normal gidersen gidemez. Ama senin sayende hiç olmazsa orada yaptırırız diye.
acaba kaydırarak yapsam ne olur?
O yüzden ya işte gitmişken gider belki bir hesabı çok şey
Tamam, yazıların üstüne çıkacağım.
Evet.
Oho, hep ender çıkıp duruyor ya. Dur.
İşte dediğim gibi senin için Allah getirmezse bile yani hani şans verirse alsın.
Gel. Hadi bakalım. Hızlı hızlı açmaya çalışıyorum.
Alsın ona göre belki bakarsın hani belki iki gün öncesi de olabilir.
Aa,
Belki bakarsın hani evet.
yanımda
Aynen
elli santimlik şey var, sandviç var.
şey için şey olur. Sen gene ayarla. Ona göre şey yaparız. Aynen. Aynen.
Sanırım bu videoda on dakikayı geçecek bile.
Şey de aslında olan biraz onlar, onlar çok iyi Falan diye. Akşam bir şey mi geliyor hem de.
Hadi be oğlum. Bir tane güzel bir şey ver. Gizemli. Sana şükürler olsun, şükürler olsun Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım sana bin kere şükürler olsun Allah'ım. Yes be. Ne bir şey ver bu.
Ben hastaneye gittim ya.
Rico. Uy, çok güzel şeyler gelmeye başladı.
Sanki onu normalde dedi aldı. İki günden gelecek. Yani yarın çocuğunu alsın ondan sonra kalkıp çocuğu almaya şey olacak mı, faydası olacak mı, olmayacak mı?
Aa.
Bakalım göreceğiz.
Ben bir bırak beş dakika şuraya bir yiyiver kal.
Yaparız, olmazsa devam ederiz.
Evet. Hem yemek yiyorum hem video çekiyorum hem de star hediyesi açıyorum.
İyi çocuğum bakalım. Hadi Allah'a emanet ol. Allah'ın kolaylık versin. Hadi öptüm seni.
Birazcık konuşmayacağım. Siz bakın neler çıkıyor.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, benim
Altınlar on dört tane aldım, on dördünde geri aldım.
hızlı hızlı tıklamaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben hızlıca açıp geleyim. Ender veya Süper Ender'leri almayayım videoya. Tamam. Evet arkadaşlar, destansı çıktı. Ender veya Süper Ender'leri almıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz star hediyesi bitti. Evet, görüşürüz.